Merhaba Süheyla.
Merhaba Cemile. Hayırdır, nereye böyle?
İşe gidiyorum. Osman'ı da babaannesine bırakacağım.
Ay çok sevindim. Nerede çalışıyorsun?
Balıkçıda. Balık satıyorum.
Canın sağ olsun. Seninki dün gece yine delilendi.
Benimki kim?
Ali ayol.
Tamam. Benimki değil artık o.
Neyse işte. Dün gece delilendi. Nikah davetiyelerini pencereden saçtı savurdu. Öyle bir düğün yapacağım ki herkesin ağzı açık kalacak filan diye de bağırdı. Sarhoştu da galiba. Ya.
Düğün mü yapacakmış?
Ya.
Ama bana ne yaparsa yapsın.
Öyle tabii. Neyse ben seni tutmayayım.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Anne babam kızmış yine.
Koş oğlum. Koş!
Sen
Hızlı koş oğlum.
Cemile! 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 Cemile bekle! Cemile dur, delirtme beni Cemile! Cemile bekle!
Ali.
Cemile aç kapıyı!
Defol! Defol!
Sen kimi içeri almıyorsun? Aç kapıyı! Defol! Sen kimin suratına kapı kapatıyorsun?
Defol git. Bırak artık peşimi.
Lan ben senin peşinde değilim.
Neyin peşindesin sen?
Ali sakin ol. Ya ne sakin olacağım abi, dur.
Bağırışmayın. Az yavaş olun, yavaş. Bağırma Ali, bağırma.
Anne ne olur sen karışma, hastasın zaten. Lütfen. Nereye gidiyorsun sen? Ha? Bu çocuğu nereye götürüyorsun? Utanmıyor musun bu çocuğu orada burada ziyan etmeye?
Ne orada buradası? Ha? <laughs> Babaannesinin yanında ziyan mı olurmuş ha?
Artık burada kalamayız oğlum. Gel gidiyoruz.
Cemile! Cemile! Otur evinde çocuğuna bak. Çocuğu ziyan etme orada burada.
Sevsinler. Çocuğunun ziyan olacağından korkana bak. Bırak!
Cemile! Bana bak, çalışmayacaksın. Yürü. O balıkçı bozuntusuyla görüşmeyeceksin Cemile.
Cemile görüşmeyeceksin o herifle.
Sakin ol dedim.
Görüşmeyeceksin o balıkçıyla Cemile. O balıkçı bozuntusuyla görüşmeyeceksin Cemile.
Ali, Ali dur gitme dedim.
Çalışmayacaksın. Ya ben sana para veririm, çalışma.
Dur dedim gitme.
Cemile ya çalışma, ben sana para vereceğim.
Gitme diyorum.
Ya vereceğim abi, vereceğim ya ben ne olur çalışma Cemile.
Ali. Sen ne yapmaya çalışıyor Ali? Biz yakında evleniyoruz. Düğün var. Sen niye Cemile peşinde, sana ne Cemile?
Karolin gel Karolin. Karolin.
İnsanlar ne çok konuşur. Alınlarındaki kırışıklıklarla, dudaklarının kenarlarındaki kıvrımlarla, şişen, genişleyen şah damarlarıyla, çöken omuzları ya da dikleşen omurgalarıyla. En çok da susuşlarıyla, bakışlarıyla. Gözler ne kadar da gevezedir. İnsan ruhunun kapılarıdır onlar. O kapılardan içeri girmeyi bilenler cenneti ve cehennemi görürler. Gözlerden ruhlara girip çıkmayı daha çocukken öğrendim ben.
Nereye gidiyoruz biz anne?
İşe oğlum, çalışmaya.
Karolin. Biraz sakin.
Bırak beni.
Karolin. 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 Kapıyı açar mısın?
Sen istediğini bilmiyor Ali. Sen yalnız kendi düşünüyorsun. Beni hiç düşünmüyorsun.
Tamam aç kapıyı konuşalım hadi. Aç.
Ben yalnız kalmak istiyorum. Anladın sen?
Ali abi ne dedi ayol öyle? Cemile bir adamla mı görüşüyormuş?
Nereden çıkardın şimdi bunu? Ne görüşmesi, ne adamı?
Ayol Ali abi demedi mi? Bir daha görüşmeyeceksin o balıkçı bozuntusuyla, gitmeyeceksin onun yanına diye.
O adam Osman'ı boğulmaktan kurtardı.
Sen nereden biliyorsun?
Polisler aradı ya, onlar söylediler.
Ama neyse ne. Sen dul bir kadınsın. Nereye kimle gittiğine dikkat edeceksin. Olur mu öyle şey kafana göre? Namus bu ayol.
Günahını alma be kadının. He? Çocuklarının rızkını çıkarmaya çalışıyor.
Mahallede adı bir çıkarsa sen görürsün o zaman günahını almayı, rızık çıkartmayı Hasefe Hanım.
Ali? Nereye gidiyorsun?
Canım sıkıldı, dolaşacağım biraz.
Gitme.
Beni görmek istemediğini sanıyordum.
Konuşacağız. Sen ve ben. Mühim şeyler. Ben sana söyleyecekler var. Ali, biz evleniyoruz seninle.
Hı hı.
Sen neden o kadar Cemile düşünüyorsun? Neden unutmuyorsun artık? Yoksa sen hala Cemile seviyorsun?
Yok canım. Nereden çıkarıyorsun? Ben sana bunu 50 kere anlattım. Ama bir kez daha anlatayım. Burası Avrupa değil. Burada işler sizin orada olduğu gibi olmuyor. Sizin orada bir kadınla bir erkek boşandığı zaman kadın yoluna, erkek yoluna gidebiliyor. Ama burada öyle değil. Burada ayrılsan da Dikkat etmen gerekiyor, anlıyor musun?
<laughs> Neye dikkat etmek lazım anlamıyorum.
Ya ne olursa olsun o benim eski karım, anlıyor musun? Kafasına göre davranamaz. El alem laf eder, el alem konuşur. Benim bir gururum var. Kendime konuşturtamam. O da çocuklar da yanlış hareket ettikleri zaman ben onları uyarmak zorundayım. Bu benim babalık, kocalık görevim. Anlıyor musun?
Sen hala çocuklarının babası ama sen Cemile'nin koca değil. Sen de bunu anlamıyor. Eğer sen hala Cemile düşünüyor, o zaman gidiyor Cemile'nin yanında. Neden burada sen? Ben neden burada? Başkaları bunu konuşmuyor. Sen beni neden düşünmüyor hiç?
Tamam, haklısın. Ben biraz fevri hareket ettim, doğru. Ama bana biraz zaman ver. Bu duruma alışamadım, alışmam lazım. Bundan sonra hareketlerime biraz daha dikkat ederim. Tamam? Kusura bakma. Seni seviyorum.
Aynen seni. O zaman hadi bakalım.
Hı.
Alışveriş zamanı.
Ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.